Merhaba arkadaşlar. Bugün ebeveyn halka arz ayrıntıları belli oldu. Bunun için karşınızdayım. Şimdi güzel bir şekilde inceleyeceğiz bu halka arzı. yirmi dokuz, otuz bir Ağustos ve bir Eylül tarihlerini talep toplayacak. Yani otuz Ağustos resmi tatil olduğu için otuz Ağustos'ta yok, yirmi bir Ağustos'ta bir Eylül arasında. Halka arz fiyatı, yani talep toplam fiyatı kırk altı buçuk T L. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Eşit dağıtım yöntemi şu şekilde: toplam lot sayısı bölü katılımcı sayısı. Ee, işte katılım herkesle eşit sayıda hisse verecek. Bu da bizim için bir avantaj. Çünkü e, işte hissenin tahtacısı kısaca biz olacağız. Küçük yatırımcı olacak. Ee, bu yüzden kimse satmadığı sürece de yeni de talepler beklediği için işte on beş milyon, yirmi milyon falan böyle, e, almaya çalışan kişi sayısı oluyor. Yani lot sayısı ta-, sırada bekliyor. Zaten üç beş kişi zaten bunu karşılamadığı için de tavan yapmaya devam ediyor. Bu şekilde tavan serileri alıyoruz. E, işte ikiye katlayan hisseler oldu. Kale Seramiği gördük. dörde katladı fiyatını. Sonra biraz geriledi ama şu anda hala üç katından daha yüksek fiyatta. Ee, bu şekilde yani üç dört arz, üç dört tavanda biten de oluyor. İşte galiba Big Chef'ti yanlış hatırlamıyorsam direkt eksi açmıştı falan. Böyle terslikler de olabiliyor ama son zamanlardaki güzel gidişata bakarsak böyle bir durum olacağını zannetmiyorum ki e, ebeveyn işte şimdi inceleyeceğiz. E, bence verileri de gayet güzel. kırk milyon e, lot olacak arkadaşlar. Yıldız Pazar'da değerleniyor. E, bu, buradan gelen parayı E bebek ne yapacak? Buna bakalım. yüzde elli beşini yurt içi ve yurt dışı mağazalaşmalarda ve online, e, kanal yatırımlarında kullanacak. Yani yeni yerler açacak, yatırım yapacak parayla. yüzde onunu yenilenebilir enerji yatırımları yapacak. Bu da yatırım. yüzde altmış beşi yatırım oldu. yüzde otuz beşi de işletme sermayesi arkadaşlar. İşte bazı halka arzlarda görüyoruz. E, kredi borçlarını falan ödemek için halka arz oluyorlar. İşte yüzde ellisini kredi borcu ödeyeceğim falan gibisinden. Bunların öyle bir, e, şeyi yok, ihtiyaçları yok. O şekilde kullanmayacaklar. Bunun paranın çok büyük çoğunluğu yatırıma kullanacak. Bu da bizim için güzel. E, ondan sonra baktığımızda tahsilat grupları yüzde kırk sekizi yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde ikisi şirket çalışanlarına, yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beşi yurt dışı, yurt içi kurumsal yatırımcıya, kalan yüzde yirmi beşi de yurt dışı kurumsal yatırımcıya arkadaşlar. E, peki biz bu işte bebeğin, ebeveyn halka arzına ne kadar, e, para yatıralım derseniz şu şekilde beş yüz bin kişi katılırsa otuz sekiz lot veriyor. bin yedi yüz altmış yedi T L ki zannetmiyorum son zamanlarda iki nokta dört milyonu bile gördük halka arzlarda. E, bir milyon kişi katılırsa on dokuz lot sekiz yüz seksen üç T L, bir nokta iki milyon kişi katılırsa on altı lot yedi yüz kırk dört T L, bir nokta dört milyon kişi katılırsa on dört lot altı yüz elli bir T L, bir nokta altı milyon kişi katılırsa on iki lot veriyor beş yüz elli sekiz T L, bir nokta sekiz milyon kişi katılırsa on bir lot beş yüz on bir T L, iki milyon kişi katılırsa dokuz lot veriyor dört yüz on sekiz T L oluyor arkadaşlar. Son zamanlardaki sayılara bakarsak bu dört yüz beş yüz lira civarında kalacak gibi gözüküyor. Ee, bu kadar yüksek bir talep olmazsa, ki ben yüksek talep olmasını bekliyorum, yani ortalama altı yüz lira civarlarında bir şey verebilir. Ee, şahsen ben hani altı yüz elli bir T L on dört lotu deneyeceğim ama vereceğini bile zannetmiyorum.
İşte bu hani halka arzlar çok yüksek para vermiyor. Hani e, buradan yüksek kazançlarımız olmuyor ama işte e, tavan serisi yapıyor. ikiye üçe katlarsa işte buradan da beş bin lira, beş yüz lira neyse çorba parası diyebileceğimiz şekilde e, para kazanmak da mümkün arkadaşlar. Ki bir de uzun vade düşünürseniz üzerine yeni hani millet sattıkça, birileri sattıkça alabilirseniz bu şekilde hissenizi de artırabilirsiniz. otuz gün fiyat istikrarı var. Bir yıl ihraççıların, bir yılda ortakların satmama taahhütü var arkadaşlar. Bu halka arzdan sonra halka açıklığı yüzde yirmi dokuz nokta kırk bir olacak E B B'in. Halka arz iskontosu yani indirimi yüzde yirmi iki nokta altı. Halka arz büyüklüğü bir nokta sekiz milyar T L. Yani bu yüzde yirmi dokuzu e, halka açılıyor diye E B B'nin. Bu yüzde yirmi dokuzlu kısım bir nokta sekiz milyar T L'ye denk geliyor arkadaşlar. E, sonra T bir T iki kullanılamaz. Yani sattığım e, elimizde hisse var, para yok. Hisseyi satıp buna giremiyoruz. Yani üç gün öncesinde satmamız gerekiyor ya da yeni para koymamız gerekiyor. E, ve bunda katılım endeksine uygun, son olarak burada bunu söyleyelim. İşte katılım endeksi son zamanlarda çok fazla soran oluyor. Bunun için de benim ayrıntı zaten bir videom var katılım endeksi ile ilgili. Onu da kanalımdan açıp bakabilirsiniz ne olduğuna. Ee, benim için önemli. Ya sen katılım endeksine uygun olmayanlara katılmıyorum. Geçen haftakilerde aslında çok beğendiğim şirketler olmasına rağmen e, katılmamıştım. Benim için önemli. Ben işte E B B'yi zaten beğendim gayet de. E, katılım endeksine de uygun olduğu için ben buna katılacağım. E, hani helallik haramlık konusunda düşünen kişiler de buna gönül rahatlığıyla katılabilir. Zaten E B B'nin de yaptığı işlere baktığımızda herhangi hani haram olması gereken bir durum yok. E, o yüzden gönül rahatlığıyla buna başvurabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Yorum yapabiliyorsanız çok sevinirim. İyi günler.